Çamaşırları en çok evde kim kirletiyor?
Beyefendi otelde depo görevlisi. Kendisi çok derleyen bir kişi. İnatla beyaz çorap giyiyor.
Nasıl geliyor o beyaz çoraplar?
Kapkara bir şekilde geliyor.
Kendi deterjanınızla yıkıyordunuz, memnun muydunuz?
Deterjanımdan çok memnunum.
Hiç değiştirmeyi düşündünüz mü?
Değiştirmeyi düşünmedim.
Alo Ultra'da mükemmel deterjan ve özel beyazlatıcı bir arada.
Gözümle görmem lazım, emin olmam lazım.
Hafize Hanım'ın çamaşırlarından birini şimdiki deterjanıyla, diğerini Alo Ultra ile yıkıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Sizce buradaki çamaşırlardan hangisi daha beyaz?
Sağdaki daha temiz.
Peki sizce hangi deterjanla yıkanmış?
Benim deterjanım.
Açın ve okuyun o zaman.
Alo Ultra.
Diğerini de açın okuyun bakalım.
Benim deterjanım.
Alo Ultra ile tanıştınız. Ne hissediyorsunuz?
Beyaz ötesi bir temizlik elde ettik.
Darısı sizlerin başına!
Alo Ultra, beyaz ötesi Amerika'dan.
Sağlığıma kavuştum ama bu hastalık bana pahalıya patladı.
Anadolu Hayat Sağlık Sigortası yaptırmamış mıydın?
Sağlığınızı sağlıklıyken düşünün. Anadolu Hayat teşhisten tedaviye tüm giderlerinizi karşılıyor. Sağlık sigortası Anadolu Hayat'tan.
Çek bir fist.
Öncü Renault, otomotiv sektöründe bilgi çağını başlatıyor. Bilgi Renault, konuşan bilgisayarlar hizmetinizde.
Merhaba, ben Bilgi Renault.
Arayın, bilgiye doğrudan ulaşın. Renault.
Clear'in etkinliği test edildi. Normal bir şampuanla yıkanan tarafta kepekler olduğu gibi dururken, Clear'le yıkanan tarafta hiç kepek kalmadı. Ve Clear'in kepeğe karşı etkisi kanıtlandı. Şimdi Clear'ı bir kere daha test edin. Çünkü Clear yenilendi. Yeni Clear'le sadece kepekten kurtulmakla kalmayacak, olağanüstü güzellikte saçlara kavuşacaksınız. Hacimli, pırıl pırıl canlı saçlar. Şimdi de yeni Clear'ı test edin.
Letonlar bu yaz el üstünde tutuluyor. Leton 10 çok çok iyi.
Temizliğe onayı ev hanımı verir. Semiha Hanım onayında nasıl haklı çıktığını anlatıyor.
Yani başka bir deterjanla yarışmaya girdim halk önünde. Noter huzurunda deterjan yarışmasına katıldım. Herkesin çamaşırı ayrı ayrı yıkandı. Ayrı deterjanla, yani Omo'yla onların deterjanıyla yıkandı. Sunucu bana sordu. Bakın dedi, hangisi daha beyaz? Ben bu daha beyaz dedim.
Açtık. Onlar zannetti kendi deterjanı. Fakat açtık ki yarışmacının deterjanı Omo. Çok moralleri bozuldu. Üzüldüler. Anında toparlayıp çekip gittiler.
Türkiye'de milyonlarca ev hanımı Omo temizliğini onaylıyor ve aynı şeyi söylüyor.
Yani Omo'yu asla değiştiremem daha.